Evet. Dört dörtlük bir görüntümüz var. Bu şekilde görünüyor. Bu yaptığımız karındaki sıvı incelemeyle kalbe bağlı olduğunu bulduk. Eko yaptık. Görüntülemesi bu şekilde. Bu haliyle dünyanın ilk vakasını tanımlamış olduk. Adını da Karadeniz sendromu koyduk. Dünyada polikistik karaciğer hastalığı, yani genetik olarak karaciğerin bal peteği görünümü ile birlikte inflamatuar bağırsak hastalığı, yani kalın ve ince bağırsağın e, inflamatuar ve genetik olarak halk arasında bağırsak romatizması olarak bilinen kolit hastalığının birlikteliği daha önce hiç tanımlanmamıştır. Dünyada ilk defa bir Giresunlu ve bir Ordulu olmak üzere iki ayrı bayan hastamızda polikistik karaciğer hastalığı ile birlikte ülseratif kolit ve polikistik karaciğer hastalığı ile birlikte Crohn hastalığının birlikteliğini ilk defa tanımlayarak bunların ilaç tedavisine de başarılı olarak dünya tıbbında bu iki vakayı memleketleri hasebiyle Karadeniz sendromu olarak on dördüncü İnflamatuar Bağırsak Hastalıkları Kongresi'nde kabul ettirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Polikistik karaciğer hastalığı genetik olup tedavisi mümkün değil. Son dönemde karaciğer nakli gerekiyor. Fakat ülseratif kolit ve Crohn'la birlikteliği daha önce dünyada hiç görülmemiş. Ülseratif kolit ve Crohn hastalığında kullanılan ilaçların polikistik karaciğer hastalığında zarar olup olmayacağı da bilinmiyor. Dünyada ilk defa ülseratif kolit ve Crohn hastalığının e, tedavisini polikistik karaciğer hastalığı üzerine yan etkisinin olmayacağını göstererek de ayrıca yeni bir bakış açısı sunmuş bulunuyoruz. Yaklaşık bir ay içinde hastaları topladık. Dünyada ilk olduğunu tespit ettik. İlaçlarını verdik. Tanılarını doğruladık ve kongreye sunduk. Uluslararası kongrede, uluslararası katılımlı inflamatuar bağırsak hastaları kongresinde de bunu iki hastanın memleketine binen Karadeniz sendromu olarak kabul ettirdik.
Polikistik karaciğer hastalıkları bizim yöremizde çok sık görülüyor. Tabii yöreye göre değişebilir ama bizim gördüğümüz hastalarda özellikle Karadeniz'de ve Giresun'da polikistik hastalığı daha sık rastlıyor, sık rastlıyoruz. Ayrıca bizde inflamatuar bağırsak hastalığı, özellikle de Crohn hastalığı diğer yörelerden fazla, özellikle Doğu Karadeniz bölgesinde. Bir şeyin öncelikle tanımlamasını koymak çok önemli. Bu hastalıklarla karşılaşıyoruz ama tanımlamasını koymadığımız için belki gözden kaçıyor ya da verdiğimiz tedavinin etkinliğini, etkinliğini uzun sürede belki Asıl hastalık için görüyoruz ama eşlik eden hastalık için belki takip edemeyebiliyoruz. Şimdi bir tanımlama koyduk. Yani inflamatuar bağırsak hastalığıyla polikistik karaciğer hastalığının ki tedavisi tam net olmayan hastalığın birlikte görüldüğü ve tedavilerin de birbiri üzerine kesiştiğini düşünmekteyiz. Tabii bu hastaları takip edeceğiz uzun dönem içerisinde. Bizim için tanımlamak çok önemliydi ve de tanımlamış olduk. Bundan sonra tabii bu hastalıkların beraberliği, genetik zemini ayrıyeten araştırılması gerekir. Ama isim olarak konmuş olması güzel oldu. En azından hekimler için bir farkındalık yaratacaktır. Planda, ön planda polikistik karaciğer hastalığı dediğimiz zaman genetik e, tanımlamalar yapılmış. İnflamatuar bağırsak hastalığı için de genetik nedenler tanımlanmış ama birebir olarak kesin nedeni tek nedene bağlı değil. Çevresel etkenler var, e, beslenmeye bağlı etkenler var. Ama iki hastalığın ortak nedenleri bulunduğu zaman ve tanımlandığı zaman, aynı zamanda buna yönelik olarak da çalışıldığı zaman kesin tanıya yönelik de tedavi geliştirilmiş olacak. Tabii ki biz bunlara tedavi veriyoruz, cevap da alıyoruz. Ama bir polikistik karaciğer hastalığına çok tedavi veremiyoruz. Biraz diğer hastalığa tedavi verdiğimiz zaman regresi olabiliyor. Ama tanımlama yapılmadığı için takibi de yapılmamış olduğundan bilmiyoruz. Ama tanımladıktan sonra bize yol gösterici olacak. Belki eşdeğer olduğu için iki hastalığı beraber takip edeceğiz. Bu şekilde söyleyebilirim.
Biz Giresun Eğitim Araştırma Hastanesi olarak e, buradaki hocalarımızı akademik çalışmalarını ihmal etmedikleri için e, ve uluslararası düzeyde başarı gösterdikleri için kendilerine teşekkür ediyorum.